Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 6. sınıflarım. Bugün Türkçe ders kitabımız Akıp Giden Zaman metnimizin etkinliklerini birlikte yapacağız. Evet, burada bir arkadaşımıza verilen bakın deyimler var. Zaman kazanmak, zamanı kollamak, zaman almak, zamanla yarışmak, zaman öldürmek, zamana uymak gibi bunlarla ilgili bakın etkinlik var. Deyimi aynen kullanmayın. Parça kelimelerini kullanabilirsiniz. Günlük hayattan örnekler verebilirsiniz gibi konuşma yapmamızı istiyor. Şurada iki tanesini örnek verdim. Mesela zaman almak var. Özellikle önemli kararlar ya da uzun vadeli planlar üzerinde dikkatlice düşünmeyi gerektirir. Bir şeyin sonuçlanması beklenenden daha uzun sürebilir. Böyle durumlarda sabırlı olup acele etmemek en doğrusudur. Her şeyin kendi sürecini tamamlaması gerekir. Bu zaman almak demek. Zamanı kollamak kullanabiliriz. Şu ikisini bakın yaptım. Hayatta her şeyin bir zamanı vardır. Bazen sabırlı olup doğru anı beklemek gerekir. Bir fırsatın ortaya çıkması ya da bir işi yapmak için en uygun koşulları bulmak önemlidir. Acele etmek yerine olayların doğal akışına dikkat ederek hazırlıklı olmak başarının anahtarıdır diyebilirsiniz. İşte zaman konulu başka deyim mesela zaman kazanmak, zaman öldürmek, zamanında davranmak var. Bunları da ne yapabilirsiniz? Ekleyebilirsiniz. Gereksiz işleri atlayarak vakit tasarrufu yapmak, zaman kazanmak. Boş ve faydasız şeylere vakit harcamak, zaman öldürmek. Gerekli işi tam vaktinde yapmak da zamanında davranmak demek. Evet, burada bakın bir dinleme metni verilmiş. Sevgili çocuklar, bir yılın değerini sınıfta kalan öğrenciden daha iyi anlayan var mıdır şu dünyada? Sormak gerek bir haftanın değerini haftalık dergi çıkartana, bir günlük ömrü olan kelebeğe sorun, tek günlük yaşamın anlamını, bir dakikanın değerini vapur kaçırmış yolcudan daha iyi bilen yoktur herhalde. Kim ne derse desin saniyenin değerini anlamak için trafik kazasında kıl payı kurtulmak gerek. Ne dersiniz? Salisenin değerini olimpiyatlarda gümüş madalya kazanan atletten daha iyi bilen var mıdır? Sevgili çocuklar, zamanın yol haritasında inişler, çıkışlar, virajlar çoktur. Ama geriye dönüşler yoktur. Çünkü tek yönlüdür burada trafiğin akışı. Miras yedice avans çekilmez. Zamanın yanında varsa gücün yararlanırsın baharından, karından. Siz olun kof düşüncelere, boş hayallere dalmayın. Akıp giden zamanın dışında durup yaşananlara seyirci kalmayın. Mehmet Güler'in güzel bir metni. Burada verilenlerle eşlememizi istiyor kelimeleri. Mesela bakın dönemeç kelimesi nedir sevgili öğrencilerim? Viraj kelimesiyle eşleşecek şu şekilde. Saniye. Bakın şurada saniyenin 2 yok sevgili öğrencilerim, eşlememişiz. Evet, salise var. Bakın burada B'yi saniyenin 60'ta 1 olan zaman dilimi. Olimpiyat var. Evet, 4 yılda bir yapılan, şuraya eşleyeceksiniz. Yol haritası, belirli bir konuda amaca ulaşmak için yapılan işler bütünü. Evet, miras 7 var E'de. Evet, çok savurgan kimse. Avans çekmekte işte önceden almak, öndelik gibi anlam var. Kof düşüncede değersiz, yararsız düşünce sevgili öğrenciler.
İşte o kelimelerden 4 tanesi cümle kurun demiş. Mesela saniye var. Yarış sadece birkaç saniye farklı sona erdi. İşte salise var. Fotoğraf çekerken bir salise bile gecikmedi. Olimpiyat var. Olimpiyat oyunları 4 yılda bir düzenlenir. Yol haritası, proje için detaylı bir yol haritası hazırlandı. Viraj, sürücü keskin virajda hızını yavaşlattı. Miras yedi, tüm parasını da eğlenceye harcadı. Avans çekmek, maaştan önce avans çekmek zorunda kaldı. Kof düşünce, bu kof düşünce hiçbir mantığa dayanmıyordu şeklinde cümleler. Evet, burada da dinlediğimiz metinle ilgili sorularımız var. Birincisi, şaire göre zamanın değerini kimlere sormak lazım? İşte sınıfta kalan öğrencilere, haftalık dergi çıkaranlara, bir günlük ömrü olan kelebeğe, vapur kaçırmış yolculara, trafik kazasından kurtulanlara ve olimpiyatlarda gümüş madalya kazanan atletlere. 2. Zamanın yol haritasında trafiğin akışı neden tek yönlüdür? Çünkü zaman geriye dönemez, sadece ileri akar. 3. Neden akıp giden zamanın dışında durulmamalıdır? Zamanı boşa harcamamak, yaşananlara seyirci kalmamak ve anı değerlendirmek için. 4. Şiiri siz yazsaydınız zamanın değerini kimlere sormak isterdiniz? Evet, hasta olup iyileşmeyi bekleyenlere, sınava çalışan öğrencilere ve uzun bir yolculuğu bekleyenlere sorardım. Çünkü zamanın geçişini en çok bu durumda olanlar hisseder diyebilirsiniz. Evet, burada da yine sözcük gruplarının anlamlarını soruyor. Zamanın yol haritasında inişler, çıkışlar, virajlar ne demek istiyor diye altını sorun çizili kelimelere. Bu kelimeler hayatın içindeki zorlukları, kolaylıkları, beklenmedik durumlar değil mi? İnişler, çıkışlar. Evet, inişler kolay ve huzurlu anları, çıkışlar mücadele gerektiren zor zamanları, virajlar ise yön değişikliklerini, beklenmedik olayları. Varsa gücün yararlanırsın baharından, karından. Bu ifadelerde hayatın güzel ve zor dönemleri. Bakın baharı güzel, karı zor dönemleri anlatıyor. Bunu yazarsınız. Burada videoyu durdurun. Ekranda var zaten. Zamanın giden, akıp giden zamanın dışında durmak ne demek? Bu ifade zamanın sürekli ve hızlı bir şekilde ilerlediğini vurgular. Zaman durmaz ve her an geçer. Bu yüzden zamanın dışına çıkmak, geçmişte veya gelecekte takılı kalmak yerine anı yaşamak ve değerlendirmek önemlidir. Yine bir metnimiz var. Zamanla yarışa girmek mi? Zaman hızlı bir koşucudur. Biz dur desek de alıp gider başını. Alır başını gider. İnsanoğlunun hiçbir yasası zaman adını verdiğimiz gücü durduramaz. Hızını bile kesemez. Şair nedir zaman? Nedir? Bir su mu? Bir kuş mu? İniş mi? Yokuş mu diye sormuş. Yanıtını bulamamış. Evet, bakın yoruldum biraz. Okurken de zorlanıyorum, fark ediyorsunuz. Birinci soru, zaman niçin hızlı bir koşucuya benzetilmiş? Çünkü zamanın akışı durdurulamaz ve sürekli ilerler. Şairin zaman kavramıyla su, kuş, iniş, yokuş sözleri arasında kurduğu ilgi ne olabilir? Su, kuş, iniş ve yokuş gibi farklı ve belirsiz unsurlara benzeterek zamanın değişkenliğini anlatır. Metinden zamanın çok hızlı geçtiği ve iyi değerlendirmesi gerektiği sonucuna ulaşıyor musunuz? Evet. Metin zamanın hızlı geçtiğini ve onun geri getirilemeyeceğini vurgulamakta. Bu nedenle zamanın değerini bilip iyi değerlendirilmesi gerektiği sonucu ortaya çıkabilir.
Yine bakın burada da vermiş, üzerine konuşun diyor. Çıtır da çıtır, çıtır da çıtır, suskun saatler işlemeye başlar diye duran, zamanı yüklenip götürüyorlar atla, katır ömürler. Öğütülüp tüketilirken ne gönül tanıyor ne hatır. Yani eş dost tanımaz, alır gider değil mi? Şiirden hareketle saatlerin işlemeye başlamasıyla zamanın geçmeye başladığı, yaşamın hızlandığı ve insanların bu geçişte birbirini unutmaya başladığı anlatılmaktadır. Duran zaman hareketlendiğinde ömürler hızla tükenir ve insanlar birbirinin duygularını anlamaya gelir. Bu zamanın insanların ilişkilerine olan etkisini ve zamanla nasıl bir mesafe, yani birbirinden uzaklaştıklarını gösteriyor sevgili öğrenciler. Burada da dikkat edelim şimdi. Geçiş ve bağlantı ifadelerini yerleştireceğiz. Yarın çok önemli bir sınavım var. Ancak arkadaşların seni oyun için sokağa çağırıyor. Ne yapardın? Sınavı önemseyip arkadaşlarımı reddeder, hazırlığımı yapardım. Buraya ancak gelebilir. Okuldaki voleybol kulübüne katılmayı çok istiyordun. Fakat başvuru yapmayı erteledin ve başvuru sürecini kaçırdın. Evet, üzülürsün, pişmanlık duyarsın, hayal kırıklığına uğrardım dersiniz. Şuraya dikkat edelim. Burada sınıftaki bütün arkadaşların bir ay içinde okuması gereken bir kitap var. Buna rağmen veya ancak, her ikisi de olabilir. Ben buna rağmen diğerlerinden farklı olsun. Kütüphanede bu kitaptan sadece 3 tane var. Ne yapardın? Kitap sayısı az olduğu için arkadaşlarımla durumu konuşuyor. Sırayla okuyabilmek için plan yapardım. Gerekirse arkadaşlarımın kitabını bitirmesini beklerdim. Evet, burada da zamanı yönetme beceriniz hayatta elde edebileceğiniz başarıları etkileyen en önemli faktörlerden bir tanesidir. Zaman vazgeçilemez ve yeri doldurulamaz bir başarı kaynağı haline gelebilir. O en değerli varlığınızdır ve biz bir kez yitirildi mi ne kurtulabilir ne de geri getirilebilir. Hayatta yapmanız gereken her şey bir zaman gerektirir ve zamanınızı ne kadar iyi kullanırsanız o kadar çok şeyi başarır ve daha büyük kazançlar sağlarsınız. Zamanlama nedir demiş. Metne göre sorular var. Zamanlama işleri doğru zamanda düzenli şekilde yapmaktır. Zaman planlaması yapıyor musunuz? Evet, günlük görevlerimi, vazifelerimi yazıyorum. Öncelik sırasına göre planlıyorum diyebilirsiniz. Zamanlamaya dikkat edilmesi kişilerin yaşamı nasıl etkiler? Daha verimli ve düzenli bir yaşam sağlar, stresi azaltır. Her işi zamanında yapmak neden önemlidir? Fırsatları kaçırmamak ve başarıya ulaşmak için. Bugüne kadar özellikle zamanlamaya dikkat ettiğiniz için elde ettiğiniz başarı var mı diyor. Evet, düzenli çalışarak bir sınavdan yüksek not aldım diyebilirsiniz. Evet, yine burada bir kavanoz hikayesi var, uzatmayalım. Zamanı verimli kullanmakla ilgili. Önünüzde zaten okuyun. Ben burada başlık atarak kısa bir yazı yazdım. Zamanın verimli kullanımı, hayatımızı dolduran önemli şeyler diye başlık atabilirsiniz. Zaman en değerli kaynağımızdır. Bir kavanoz hikayesi metni zamanın nasıl verimli kullanılacağını çok güzel anlatıyor. Kavanoza önce tenis topları, sonra çakıl taşları, kum ve en son kahve dökülmesi hayatımızdaki önceliklerimizi simgeliyor. Eğer zamanımızı ufak tefek işlerle harcarsak önemli şeylere yer kalmaz. Değil mi? Önce mesela kahve şeyi koysaydık, değil mi? Hayatımıza yön vermek için önce en değerli şeylere, yani ailemize, sağlığımıza ve gerçekten önemli olan şeylere öncelik vermeliyiz. Küçük şeyler ve sıkıntılar bir bakıma kum gibi kalmalıdır. Zamanımızı sevdiklerimizle geçirecek kadar yerimiz her zaman olmalı.
Bu hikaye hayatımızda neyin gerçekten önemli olduğunu sorgulamamızı sağlar. Zamanı doğru planlamak, önce büyük şeylere sonra küçük şeylere odaklanmamız gerektiğini gösterir. Sonunda da araştırma soruları var. Birincisini zaten mecburen kesip biçip okula götüreceksiniz. Burada yapsak da faydası olmaz. Yine UNESCO'nun sayfasından Türkiye'nin Dünya Miras Listesi'ne giren kayıtlı varlıklarını istiyor. İşte 21 tane var. İşte İstanbul'un tarihi alanları, Göreme Milli Parkı, Kapadokya, Divriği Ulu Cami, Darüşşifa, Hattuşa, Hitit başkenti Nemrut Dağı. Yani bunları bakın ekranı durdurup uzun uzun yazarsınız. Söylesem de zaten unutacaksınız. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Matematik kitabından da İngilizce kitabından da istediğiniz sayfalar varsa yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. İyi dersler diliyorum. Tatilimiz artık bitiyor. Yarından itibaren yine pazartesi yerde okul başlayacak. Hepinize şimdiden iyi dersler, iyi haftalar.